ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله وطاعته. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, hutbemiz komşuluk hukuku hakkındadır. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Anne babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve böbürlenip duran kimseyi asla sevmez. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Komşusu şerrinden emin olmayan kimse cennete giremez. Değerli kardeşlerim, Allah Teala bizleri doğumdan ölüme kadar insanlarla iç içe yaşamak üzere yarattı. Bu hayatta kimi zaman sıkıntıya düşer, hüzne kapılırız, kimi zaman da iyiliklere nail olur, sevinç kaplar dört bir yanımızı. İşte böyle anlarda etrafımızda duygularımızı paylaşacak insanlar arar gözlerimiz. Ana babamız, eş ve çocuklarımız, hısım ve akrabalarımız kadar komşularımızın da yanı başımızda olmalarını arzularız. Komşuluk sadece ortak kullanım alanlarına sahip olmak değildir. Komşuluk duvarların birbirine yaslanmasından ziyade gönüllerin birbirine kaynaşması demektir. İyi bir komşu aramadan önce iyi komşu olabilmek demektir.
Komşuluk saygılı ve paylaşımcı, fedakar ve duyarlı olabilmektir. Komşularımıza eziyet etmemek, şeref ve haysiyetlerine, namus ve iffetlerine dil uzatmamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felâ yu'zi cârahu. Sadaka Resulullah. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusunu rahatsız etmesin. Bu ve benzeri hadisler kamil bir mümin olmanın yolunun komşularımızla ilişkilerimizi düzgün tutmaktan geçtiğini belirtmektedir. Kıymetli Müslümanlar, maalesef aşırı dünyevileşme, bireysellik ve bencillik komşuluk ilişkilerimizi gün geçtikçe zayıflatmaktadır. Oysa ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin uyarısı gayet açıktır. Ahsin ila careke tekün müminen. Komşusuna iyilik yap ki mümin olasın. Peki müminler olarak bizler gönüllerimizi birbirine komşu kılabiliyor muyuz? Kendimiz için istediğimizi komşumuz için de isteyebiliyor muyuz? Komşularımızın maddi ve manevi ihtiyaçlarına katkıda bulunabilmek için dini, ahlaki ve insani sorumluluklarımızı yerine getirebiliyor muyuz? Saygıdeğer kardeşlerim, komşuluk hakkının neler olduğunu soran bir kişiye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir. Hastalandığında ziyaret etmen, öldüğünde cenazesine katılman, borç istediğinde vermen, muhtaç olduğunda ihtiyacını karşılaman, hayırlı işlerini tebrik etmen, musibet anında sabrı tavsiye etmendir. O halde komşularımıza karşı sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunun farkında olalım. Komşuluk hukukunu ayakta tutalım. Gönül sofralarımızı birbirimize açalım. Muhabbet ve samimiyeti ortak kılalım. Allah'ın selamını birbirimizden esirgemeyelim. Komşuluk ilişkilerine zarar verecek her türlü yanlış söylem ve davranıştan kaçınalım. Sabır ve tahammülü elden bırakmayalım. Unutmayalım ki Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna karşı en güzel davranandır. Muhterem Müslümanlar, geçen hafta ülke olarak büyük bir acı yaşadık. Bartın Amasra'da maden ocağında meydana gelen patlamada 41 kardeşimiz aramızdan ayrıldı. Ahirete irtihal eden kardeşlerimize Yüce Rabbimden rahmet, geride kalan aile efradına ve aziz milletimize sabırlar diliyorum. Cenab-ı Hak yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah.
Muhterem kardeşlerim, nasip olursa namazdan sonra kendi camimiz adına yardım toplayacağız. Allah-u Teala yapmış olduğumuz yardımları kabul eylesin. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem: "Ettâibu minez-zembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhi li ve lekum tevfîk. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn.